Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Terminator Salvation'ın 4. bölümünü çekiyoruz. En son burada kalmıştık. Bayağıdır video çekmiyorum biliyorsunuz. Çeşitli sebeplerden dolayı işte okul falan. Bir de oyunun kaydını kaybettim. Tekrar oynamak zorunda kaldım geldiğimiz yere kadar. Çok bir şey değildi ama onların hepsi bir zaman aldı. Yani o aslında bir iki gün sürdü. Daha çok okulla ilgiliydi. Okul olmadığı zaman okulun yani sınavlarla ilgiliydi. Sınavların bittiği zaman da akrabalar falan geldi. Ev çok gürültülü olduğu için video çekecek bir ortam yani yoktu pek fazla. Şimdi döndüm. Şöyle girip nerede kaldığımıza bakmıştım ben. Buradan devam ediyoruz. Aynı yer. Bir dakika. Al. Al al. Of be. Fena değildi de. Lan önüme geçti ya. Şu şeylerden geliyor sanırım. Al. Al. Buradan arkasını görebiliyorsun. Çok güzel.
Need to reload.
Şunun gelmesini bekliyorum. Olmadı. Şöyle. Dursam mı? Dur yerinde bakayım.
Nice work, Angie. Thanks. You too.
We should hurry.
Angie mi? Ben vurdum.
Skynet knows we're here now.
Nasıl Angie ya? Lan ben vurdum. Ben vurdum diyorum. Allah Allah. Neyse şimdi böyle bir saçma sapan da kavga olmaz. Böylece arkadaşlarına vurulmadığını gördük. Bu tarafa gidilmiyor. Uçak mı düşmüş?
John, look out!
Oha.
Aerostats.
Ha, sizler mi? Aa, sizi roketle mi vuracağım? Dur, kaldır şunu. Aa, şunlar da var. <clears throat> Ben biraz daha bağırsam iyi olur. Yoksa videoda hiç ses duymayacaksınız. Heh, silah. Silah. Dur, o zaman dur. Roketleri harcayalım.
Why won't it stop?
Al.
No! Aerostats!
Hadi zoru başaralım. Ah. <laughs> Of.
We gotta flank these things, people!
Şunu alacaktım zaten.
I think I killed it!
Buradan mı gidiyoruz? Tamam. Hadi gidelim.
Aba. Orada niye bekliyor bunlar? Vurdum birini.
Machines on our left.
Tüh, bilsem roket atmazdım.
That was close.
Şurada. Ah, gördüm galiba. Of of. <clears throat> Bu oyunu kaç bölümde biter acaba? Olmuyor, yok. Burada böyle bekleyerek yakalayamayacağız bunları. Şöyle geçelim. Şuraya atla. Şuraya atla. Heh, böyle biraz. El bombasını al. Hah.
Leave me alone. To the right, to the right.
Beni yalnız bırakın. Görüyor musunuz? Bakın bakın. Atarlı. Beni yalnız bırakın. Ops, bir dakika. Şöyle. Bir yerinde dur robot. Al. Hah, biri gitti. Biri gitti. Hah, sen de gideceksin. Birazcık daha sola, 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 sola. Tamam, sen şuradan. Aman, aman. Aman ha. Tam istediğim yer. Güzel. Çok güzel, aferin. Ha, seni de şöyle alalım yani. Tamam. Bir çerez. Bitti değil mi? Hadi gelin. Bakın bakın, her yerde geziyorlar. Ne? Anam. Abi. Abi. Ödüm patladı lan. Ödümü patlattınız lan. Geç. Baba. Şöyle ileride şu araç neyse. Şuradan şuraya geçecek kadar manyak mıyız?
Let's come around behind them.
Evet. Of, damage bile yedik hatta. Şöyle burada bir yerde yok. Hı, şuraya geçelim.
Stay away from me.
Güzel. Ha, şuradan halledebilir miyiz? Galiba burayı böyle yapacağım. Evet, güzel. Burayı böyle yavaş yavaş yapacağız. Şu beni gördü sanki. Evet. O görünce diğerleri de gördü.
Robotlar çok... Hah. Adam zarar görmedi ya. Aa, şarjörü kalmadı bu silahın. Şunu şuraya getireyim şimdi tam olacakmış ya. Arkandan artık hadi. El bombamın sayısı 3. Al.
Watch out, Connor! HK!
Take cover!
Lan tek cover diyor da ben. Abi, abi, abi koş. Ya abi koş. Abi adam kafamın üzerinden geçip robot bıraktı lan. Of. Ödüm patladı. Şuradan geç. Görmese olmaz ha. Şuraya bir daha gideceğim de tırsıyorum bir daha işi olur mu diye.
Heads are way too small.
Geçtim. Nasıl gördün ya? Aa, fake attı bana. Hadi.
Don't come near me.
Aa, bir kötü vuruyor ya. Mesela şunu indirsem takmadan. Hah, güzel. Şimdi bu da arkasını dönmek zorunda kalacak. Çünkü buna da saldıracaklar. Güzel. Hadi bakalım. Güzel ama bu silahın cephanesi bitti. Bir ses duydum. Diye. Buradan geçilmiyor mu? Ya of. Ya ne saçma şey. Şunun üzerine çıkamıyor musun ya? Yok artık, çıkamıyor. Ha, buraya çıkıyorsun. Şuraya çıkamıyorsun. İlginç. Oo. Adamın bir bildiği varmış bu arada.
No! Out of scans! We're so screwed.
Adamın çıkarken bir bildiği varmış yani. Yalnız o silahlardan hiç yok ya.
Skynet reinforcements! Get ready!
Şunlarla.
Hı. Pompalayalım. Bu arada bizimkiler ne yapıyor? Anam. Ah.
Why won't it stop?
Tamam, siz indirdiniz zaten.
Wait, I need to reload.
Ama çok mermim yokmuş ha. Ben şunlara saklayayım.
Let's get the hell out of here!
Şunları vurun. Biz takmıyorlar. Ben de onları takmıyorum yine. Aa, takıyorlarmış. Al al. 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 Gel bu tarafa.
Leave me alone, I'm reloading.
Tam bir tutturamadım ha. Bir şarjör harcadım şurayı. Ha, güzel.
Wow!
Bizimkiler nerede? Öyle mi? Neyse şimdi bir şarjör için. Tamam. Aa, dakika tutmadım ha. 10 dakika oldu mu acaba? Neyse ben biraz oynarım böyle. Sonra bırakırım. Sıkıntı değil. Ha, oyun ne kadar uzun sürüyor? Pek bir fikrim yok. Hatırlamıyorum, ben bu oyunu daha önce oynadım. Union Station.
Follow me!
Union Station, burada ne var? Oyunun bir sonunu hatırlıyorum. Bir de biraz başını, buraları hiç hatırlamıyorum ya. Şurada dondurayım diyecektim de bunlar kısa sürüyordu galiba. Bitiyor hemen şöyle. Ağzına kadar inelim. İn hadi. Daha hızlı. Mouse'a abandım artık hadi. Of, dişlere bak, diş koymuşlar bir de ya. İyi, hemen bitti. Fazla mı kızdık acaba? Aa, geçtim ya.
This place used to be so beautiful.
Yo, burası gayet normal.
The Spanish architecture, the marble floors.
Bir sıkıntı var herhalde.
I'm such a mess. I'm so sorry.
Buraya robot girmemiş mi?
We're right here with you, Angie.
Oo.
It's gonna be okay.
Tepesi açık ve robot yok ha. İlginç. O zaman burası da güzel bir yere benzemiyor pek. Oh. Efsane bir yer yalnız. Bir sürü silah var.
Yalnız biz 3 kişiyiz de kaç kişiye bedeliz be? Niye sesler bu kadar kısık ya? Ara sahnelerdeki sesler kısaldı. Sesler kısıldı. Birkaç görev daha yapıp bitirebilirim. Tamam. Şimdi. Ay aman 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 aman. Aman. Şu. Bu değil de.
Got one! On the right, get ready! I've got Endo! Be careful!
Of, bayağı güzel değil mi? Bunu önemli değil. Ha, sesler gelsin. Şuradan mı geçiyorsun? Şu bombaları, mermileri falan toplamak istiyorum da. Bu makineler ne için? Aha, aha benim silahım. Niye alınmıyor? Heh, pompalı alsam, roket atar alsam mı? Şunun yerine roket atar alayım. Bayağı gidiyor bu zaten. Şöyle karşıya nasıl geçiyoruz? Buraya kadar gelip de yani alamamazlık. Ya yok artık. Tamam. Demek şu an alınmıyor. Tamam, güzel. Bu makineler niye var? Neyse. Yeni silahımı aldım. Hadi gidelim.
I heard stories, you know, about people who went crazy after Judgment Day.
Of, ses çok fazla geldi.
They're crawling around in places like this, eating each other to stay alive.
<laughs> You mean cannibals? And did they hunt with mutant dogs too?
Don't laugh. I heard they've taken over Fullerton. That's why Command never sends anyone near there.
Those are just stories, Angie. There's no such thing as monsters.
Ha, konuşma bitmiş.
John.
Efendim. Ne? Kardeşim. Kimsin?
Kimsiniz la? Oo. Dağcıya bak bak. Ormandan gelmiş.
Cut yourself.
Cut yourself. Bak siz çok açtım ama
I said cut yourself.
ona rağmen çok az ses geliyor. Cut yourself, kendini kes.
Now what?
Şimdi ne oldu?
Rumors of machines with rubber skin.
Ha.
Look like people.
Bu hani vardı ya bölümde insan derisi geçirilmiş robotlar.
Still doesn't explain
Ondan mıyız? Ondan test ediyor. Kanıyorsa insanız.
My name is John Connor. This is Blair and Angie.
Tamam, tanıt kendini.
We're on a mission to rescue resistance fighters trapped by the enemy alliance at the Eagle Rock Skynet facility.
Skynet. Oh my god.
Yeah. The three of you are going to infiltrate Eagle Rock. When the whole got their asses handed to them.
Şurayı da yapacağım. Kapatacağım artık videoyu. Uzun olmuş olabilir bile.
That's all right your story.
Diyelim. Ha.
Tell me what you're really up to.
What I told you is true.
Neler olduğunu anlat gerçekten diyor. Ha, yok, doğru söylüyorum diyor.
We know the risks.
Aa, okuyamadım, tamam mı? Riskler, tamam. Cümlenin başını kaçırdığım için.
We'll give you food and water.
Sana yemek su vereceğim.
Plus whatever other supplies you can muster.
Sen de bizi destekleyeceksin.
But I'm warning you, for years by Skynet.
Seni uyarıyorum. Biz tünellerde yaşıyoruz.
You walk into our doorstep, I'll kill you.
Eğer yanlış bir şey yaparsan işte kendi ellerimle öldürürüm.
Thank you.
Anladım. Teşekkürler.
Barnes is our quartermaster. He's a big guy, bald with a beard. Sings to himself a lot. Can't miss him. He'll get you what you need. Anyone gives you trouble, just holler. Name's Warren. Now, if you'll excuse me, I've got work to do.
Şuradan gelmiştik zaten. Aynen buradan gelmiştik. Hala gidiyor mu? Aynen hala gidiliyor. Ama gerek yok. Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz?
Did you see the way Warren treated them? I was just plain wrong.
So, I don't trust them. Look, they could be up to something.
Bunlar ne ya? Yan oda gibi bir şey mi var? <laughs> Adamlar yerleşmişler trene. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunlar ne? Radyo gibi şeyler mi? Neleri var bunların? Neyse. Şuraya gidecektim de nasıl gidiliyor bilmiyorum. Kardeş bir de yolu tarif edeydin. Bir şey oldu da artık. Ne bilmiyorum. Ben şu adamın yanına geldim.
Are you Barnes?
Are you Barnes? The one and only. Right, I am Connor.
I'm John Connor.
Ben niye İngilizce okuyorum?
Warren said you'd help us out.
Ben Connor.
We need rations.
Evet, bize yardım edeceğiz.
3 people for 3 days.
Ah, 3 insan 3 gün.
Plus water, medical supplies you can spare.
What, y'all planning a camping trip?
Medika.
Something like that.
Evet.
Yeah, well, you need to watch your back.
Böyle bir planlıyoruz.
Some mean old bears out there in the woods.
Coca-Cola.
You know what I'm saying?
Yeah.
Ya ben anlıyorum da
We've seen our share of them.
Come this way then.
tercüme ederken çat pat. Hani yanlış tercüme etmekten tırsıyorum birazdan.
Barnes'ı bul. Bir dakika, Barnes bu değil miydi? Bir Barnes'tan var. Kaç kişisiniz siz? Adam bir taneyim demişti. Sen Barnes mısın? Yok. Barnes mısınız? Yok. Barnes mısın? Yok. Kim Barnes kardeş?
Machines! The machines followed you here.
Barnes. Adam Barnes'ı bul diye görev gelmişti.
You've endangered all of our lives.
Barnes'ı demedim.
I ought to kill you, but I'll let Skynet do it for me. Barnes! Take this waste of space and make sure our security system is working.
Bizim işimize robotlar geldi.
Buy us enough time to get everyone out of here.
I'm two steps ahead of you, man.
I'm coming with you.
Come on, follow me.
Tamam. Ediyorum. Tamam be. Biz bu hatayı düzelteceğiz. Söz veriyoruz. Oyun güzel ya. Ben biraz yavaş.
Man, you really managed to piss Warren off.
He's right, though. The machines must have followed us here. It's our fault. He said no one's bothered you guys for years.
Koş koş.
Don't listen to him. Man, it happens every couple of months. Skynet finds us. We pack up and we run. He just likes to have a scapegoat.
Yapacağız. Robotları tutun. Bir sinyalimle koşun. Fine, tamam. Ya biz yaparız ya. Ne dersen yaparız. <laughs> Evet. Ha, bomba koydu. Bunlar bomba koymuşlardı.
We've got wasps above us.
Ha, buraya konulan makinelerin sebebini anladım.
Hold on, hold on.
What's that?
One of the charges must have come loose.
Skip it! You have enough C4 to blow the platform.
Yeah, but they're wired in series, not parallel. One goes, they all go down.
Oo, var.
Can you fix it?
Yeah, but it might take a minute.
O ses neydi lan? NG'ye bir şey oldu.
This one looks fine.
Hı.
Ain't this one. Oh yeah, just like that.
Şimdi T-700'ler de falan gelir. Sanki şimdi hatırlar gibiyim.
Machine is down!
Onlar gelecek gibi. Ha, bunlar.
Patlamadı. Al. Oha, kaydı gördünüz mü? Kaydı robot. Bug oldu. Merdivende kaydı. Al. Hadi patla.
I got it!
Ne yankı yaptı sen? Bunun yalnız kafayı yedi bu robot. Ben bir sıkayım da gitsin. Ne oluyor? Oha, duvarı patlattı, duvarın içinde.
This one's working.
Nerede? Oo, kaç tane geldi? <gasps> Dediğim oldu. Dediğim oldu işte ha. Dur dur dur.
It ain't this one either. Let's do it.
Oh. Onu aldık ya şimdi. Bir rahatladım. Al. Oh, canım oğlum, ne geliyor? Hadi şu bombayı da hallet.
Ah, here it is.
Direkt tek attım yalnız galiba. Şu da geliyor bak. Bir T-700 gördüm. Önce şunu indireyim. Şu zor öldü.
Damn! Almost got it.
Al. VS. Hadi artık. Ha. Çok pis şu an yalnız ölüyorum. Roket boşa da gitti ha. Öleceğim ha.
Oo. Şuradan çekilmeliyim. Yoksa öleceğim artık. Şurada biraz bekleyerek canım dolsun. Doluyor mu? Şunlar ne? Şu ne ya? Aha. Riske atma. Veya dur. Bir risk alıyorum.
Let's get these robots.
Goodbye.
We're good.
So what the fuck is this? Ya. Hala. Kaçın. Oo ma. Helal de o silahı çok merak etmiştim ben ya. Zamansız oldu, evet. Burada bitirebiliriz videoyu. Yarım saati geçmiştir diye tahmin ediyorum. Geçmese bile yaklaşmıştır. Şu an ne kadar sürdüğünü bilmiyorum. Şu konuşma da bitsin. Videoyu bitiriyorum. Ama zordu yani, şimdi kolay bir bölüm değildi.
You'd be an asset to the Resistance.
Risk almadım orada. Evet, konuşma da burada bitti herhalde. Aman aman aman, arkan gelmiyor değil mi? Heh, yok, iyi. Ne yapıyoruz?
All right, that's the last of them. We're good to go. You three, ride with me.
Trene mi biniyoruz? Bu bölümde yapsak mı? Yok, tamam. Bu bölümden sonra bırakıyorum. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Lütfen izleyenler abone olsun. Ve de videoların devamı gelecek. Bugün Dota 2 videomda da yani çekeceğim. Bugün gelmeyecek bunlar. Yani daha sonra gerçi size göre bugün olmuyor tabi. Birkaç, yani Perşembe gelir diye düşünüyorum.
What are you gonna do now? Get out of Los Angeles.
Güzel bölümler sonraki.
We'll have to find a new place to hide.
We're never gonna win this war if we keep running from the enemy.
Sonraki bölüm güzele benziyor.
Sorry, sweetheart, but this is a war we're never gonna win.
Evet,
No matter what we do.
şu video bitsin.
Ready your weapons, people.
Sonra bitiriyorum oyunu. Defend.